Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Fedale İbni Umeyr, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi tavaf ederken suikast kurarak onu öldürmek istemişti. Müslüman gibi gözüküyor ve niyetini gizli tutuyordu. Bu iş için tam da Allah Resulüne yaklaştığı sırada Allah Resulü, "Sen Fedale misin?" diye seslendi. Sanki ne yapmak istediğini anlamıştı. Mecburen Fedale
Evet.
diye cevapladı. Allah Resulü yeniden sordu. Peki şu anda içinden ne geçiriyor, neyin hesabını yapıyorsun? Bir anda paniklemişti Fedale. Öylesine
Hiçbir şey.
dedi önce. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden cevap bekliyordu. Bunun üzerine Efendimiz'i başından savmak istercesine
Allah'ı zikrediyordum.
deyiverdi. Adamını iyi tanıyan efendiler efendisi tebessüm ediyordu. Önce "Estağfirullah" dedi ve ardından da mübarek elini Fedale'nin göğsüne koydu. Herkese nasip olmayacak bir lütuftu bu ve o andan itibaren Fedale'nin kalbinde çok farklı şeyler yeşermeye başladı. Artık o Allah Resulüne tuzak kuran Fedale değil, Efendiler Efendisi'nin sevgisiyle dolu mükemmel bir mümindi. Kalbinde olumsuzluk adına ne kadar ukde varsa hepsi silinip gitmiş ve yerini Allah ve Resulünün muhabbeti doldurmuştu. Efendimizin Kabe'de olduğu bir sırada kucağında babasıyla birlikte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh çıka geldi. Saçı sakalı ağarıp beli bükülmüş ve gözleri de görmez olmuş olan Ebu Kuhafe, oğlunun Allah Resulü ile birlikte 8 yıl sonra yeniden Mekke'ye gelişini büyük bir heyecanla beklemiş ve baba oğlun yolları Kabe'de kesişmişti. Bu demler baba oğlun hasret giderdiği demlerdi ve sevincinden Hazreti Ebu Bekir onu kucağına aldığı gibi Allah Resulü'nün yanına getiriyordu. Onların gelişini gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, İhtiyarı evinde bıraksaydın da onu orada ziyaret eden ben olsaydım ya, diye mukabelede bulundu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh
Ya Resulallah!
diyordu.
Sizin onun ayağına gitmenizdense, onun sizin ayağınıza gelmesi daha münasiptir.
Bu sırada Ebu Kuhafe'yi Allah Resulü'nün önünde oturtmuştu. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ellerini yaşlı Ebu Kuhafe'nin omuzlarına koyacak ve "Müslüman ol ki selamete eresin" buyuracaktı. Davet Resulullah'tan gelince yaşlı Ebu Kuhafe'ye bu davete icabet etmek kalmıştı. Ve orada Müslüman oluverdi. Hazreti Ebu Bekir'i de Allah Resulü'nü de en az Mekke'nin fethi kadar sevindiren bir manzaraydı bu. Bir aralık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karşısına aldığı amcası Hazreti Abbas'a, "Senin kardeşin Ebu Leheb'in oğulları Utbe ve Muattib nerede? Onları göremiyorum" diye soracaktı. Mekke'deyken bunlar Efendimizin damadıydılar. Babaları Ebu Leheb'in ve Mekkelilerin baskısına dayanamayarak ve sırf hicran olsun diye Allah Resulü'nün kızlarını o gün boşamayı tercih etmişlerdi. Ancak gün vefa günüydü ve Server-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kucağını herkese açtığı gibi o gün Utbe ile Muattıb'a da açıyordu. Hazreti Abbas
Bir kenara çekilip de kaçan Mekke müşrikleriyle birlikte onlar da gözden kayboldular.
diye cevaplayınca da "Onları bana getir" diyecekti. Belli ki ısrarlıydı ve Hazreti Abbas atına atladığı gibi yeğenlerinin peşine düşecekti. Nihayet onları Urne denilen yerde bulup önce Resulullah'ın kendileri için söylediklerini ilettikten sonra onları İslam'a davet etti. Beklemedikleri bu civanmertlik karşısında kalpleri yumuşayan iki kardeş, amcalarıyla birlikte şimdi Resulullah'ın yanına geliyorlardı. Onların gelişini gören Allah Resulü'nün yüzü yine dolunay misali parlamaya başlamıştı. Önce ayağa kalktı ve ayakta karşıladı onları. Ardından da ellerinden tutarak mültezeme kadar geldi. Ellerini açmış dua ediyordu.
Bir müddet orada kaldıktan sonra geri dönen Allah Resulü'nün yüzündeki beşaşeti gören Hazreti Abbas
Ya Resulallah,
diyecekti.
Allah sürurunu daim kılsın. Yüzünde ayrı bir sürur görüyorum.
Bunun üzerine efendiler efendisi, Rabbimden amcamın şu iki oğlunu bana bağışlamasını diledim. O da benim bu dileğime cevap vererek onları bana bağışladı buyurdu. O gün Mekke'den kaçanlar vardı. Abdullah İbni Zibara, İkrime İbni Ebi Cehil, Safvan İbni Ümeyye, Vahşi İbni Harb, Zülcevşen, Saib İbni Sayfi, Adi İbni Hiyar ve Ukbe İbni Haris gibi Resulullah'ın şefkatinden kaçan daha nice isim vardı. Ancak hepsi de bir vesileyle gelip o şefkat dolu huzurun önünde hidayete ermiş ve böylelikle önceki yanlışlarını telafi edercesine Resulullah'ın dizinin dibinde teslim olup önlerine yepyeni birer sayfa açmışlardı. Server-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece Mekke'yi fethetmekle kalmıyor ve insanların bundan sonra prensip olarak kabullenecekleri yeni hükümler tebliğ edip bunların toplum tarafından özümsenmesi için insanlara yol gösteriyordu. Zira dinin ortaya koyduğu kesin hükümler, insanların anlayış ve telakkilerine göre değişkenlik arz edebilecek bir alan değil, zahiren aleyhte gibi olsa bile uygulanması gereken birer vecibeydi. Toplumun istikbal vaat ederek ayakta kalması buna bağlı, insanların huzur içinde bir hayat sürebilmesi de bunların sosyal hayattaki hakimiyetiyle doğru orantılıydı. Çünkü bu hükümler, ahkemül hakimin olan Allah tarafından insanlar için yazılmış birer reçete mahiyetindeydi. Onu hayatına esas haline getiren toplumlarda huzur, ondan uzaklaşıp da keyfi hareket edenlerde ise anarşi ve kargaşa hakim olurdu. Ashabına seslenen Sultan-ı Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir aralık, şüphe yok ki Allah Celle Celaluhu içki ve domuzun satışıyla ölü hayvan ve putların da ticaretini haram kıldı buyurmuştu. Bunun üzerine ashabtan biri ayağa kalkarak,
Ya Resulallah,
Diye seslendi.
ölü hayvanın yağı konusunda ne buyurursunuz? Çünkü onunla gemi ve deri yağlanmakta, bu yağlar aydınlatma için de lambalarda kullanılmaktadır.
Belki de ellerinde söz konusu maddelerden bir miktar vardı ve bunları Müslüman olmayanlara satarak gelirinden istifade etmeyi düşünmüşlerdi. Ancak böyle bir talep karşısında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok celallenmişti. Karşılarına çıkan her hükümden bazı istisnalar üreterek meselenin tesirini kırma manasına gelen bu anlayışın nerede duracağı belli değildi. Sarhoşluk veren içkilerin içilmesi, domuz eti, ölü hayvan etinin yenmesi zaten haramdı. Mekke'nin fethiyle birlikte putlar da tarih olmuştu. Şimdi yeni bir hüküm daha geliyordu. Haram olan bu türlü emtiyanın ticaretini yapmak da haramdı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu ilan ediyordu. Onun için ashabın sorusuna karşılık Allah Celle Celaluhu Yahudileri kahretsin diye başladı. Demek ki onlardan bir grup benzeri bir durumla karşı karşıya kaldığında hükmün alanını daraltmış ve haram olan hususları kendilerine helal hale getirme yanlışı içine düşmüşlerdi. Bunu tavzih sadedinde Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Celle Celaluhu onlara ölü etinin yağlarını haram kıldığı zaman onlar onu eritip dondurarak sattı ve sonra da parasını yemeye başladılar diyerek bu noktaya dikkat çekecekti. Cemaatini her alanda dört başı mamur bir şekilde yetiştirmenin bir adıydı bu ve bununla o sallallahu aleyhi ve sellem öncekilerden örnek vererek hükmü ilahiyi kendi isteklerine göre eğip bükenlerin başlarına nasıl bir musibetin geleceğini ashabına da göstermiş oluyordu. Karşılaşılan her hadise yeni bir tecrübe demekti ve bugünlerde başka bir hadise daha zuhur etmişti. İslam'a yeni adım atmış bir kadın hırsızlık yapmıştı. Müslüman olmuştu ama o gün İslam henüz herkes tarafından özümsenmiş değildi. Kadın Mekke'nin ileri gelen ailelerinden birisine mensuptu. Alışkanlığını terk edememiş ve yine bir başkasının malına el uzatmıştı. Ortada bir suç varsa mutlaka onun cezası da olmalıydı. Cezasız kalan cürüm veya geciken adalet toplum için her an patlamaya hazır bir bomba demekti. Ve bu kadının işlediği suçun da cezalandırılması gerekiyordu.
Ancak kadının yakınları eski alışkanlıklarının bir sonucu olacak ki kendi ailelerine mensup birisine ceza verilmesi taraftarı değillerdi. Bunun için Efendimiz'e ulaşıp özel muamele talebinde bulunmayı düşünmüşlerdi. Bizzat huzura çıkıp efendiler efendisine bu taleplerini söyleme cesareti de bulamıyor ve bu işi yapabilecek başka birini arıyorlardı. Nihayet
Resulullah'ın sevgilisi Usame İbni Zeyd'den başkası bunu Allah Resulüne söyleme cesareti bulamaz.
demiş ve bu işi Hazreti Üsame'nin yapmasına karar vermişlerdi. O gün Hazreti Üsame işin nereye varacağını hesap edebilecek yaşta değildi. Ve yanına gelip de kendisini yönlendiren insanların beyanlarına dayanarak konuyu Server-i Kainat Efendimiz'e nakletti. Nakletti ama buna bin pişman olmuştu. Zira Resulullah Allah'ın verdiği hükmün uygulanmasında özel muamele isteyen bu anlayış karşısında çok celallenmişti. Şahsına ait bir uygulama olduğunda olabildiğince affı tercih eden efendiler efendisi, toplumun hukukunu ilgilendiren bir hakkın ihlal isteği karşısında renkten renge giriyor ve delikanlı Üsame'ye, "Allah'ın koymuş olduğu hükümlerden bir hükmü değiştirmek için mi bana aracı oluyorsun?" diyordu. Üsame yerin dibine geçecek gibi olmuştu. Boynunu bükmüştü.
Ya Resulallah, benim için Allah'tan istiğfar diler misin?
Deyip farkına varmadan attığı yanlış bir adımdan dolayı bağışlanmasını talep ediyordu. Ancak mesele sadece Üsame'nin bağışlanmasıyla çözülebilecek bir mesele değildi. Bir vak'a vardı ve benzeri vak'aları da kökünden söküp toplumdan atabilmek için meselenin umuma mal edilmesi gerekiyordu. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının toplanmasını bekledi ve namaz kılındıktan sonra da onlara hitap etti. Allah'a hamd edip onu bütün noksanlıklardan tenzih ettikten sonra şöyle diyordu. Şüphesiz ki sizden öncekilerin helak olmalarının temel sebebi, aralarından kimsesiz ve güçsüz olanlar hırsızlık yapıp başkasının malını çaldığında onlara ceza uygularken aynı işi asil olanlar yaptığında onları affetmeleriydi. Nefsim yedi kudretinde olana andolsun ki Muhammed'in kızı Fatıma da çalacak olsa hiç tereddüt etmez, ona da gerekli olan cezayı veririm.
Bunları söyler söylemez de yanına Hazreti Bilal'i çağırarak söz konusu kadının cezasını infaz etmelerini emredecekti. Hiç beklemedikleri bir tepkiydi bu ve bundan sonraki ayrıcalık beklentilerini de kökünden kazıyıp atacak bir çıkışı ifade ediyordu. Mekkeliler yeni bir şey daha öğreniyorlardı. Allah'ın emri karşısında boyunlar kıldan inceydi ve bu emirler karşısında güçlüyle güçsüz, asille kimsesiz ve zenginle fakir hep eşit konumdaydı. Hevazin tarafından gelen haberler. Fetih gerçekleşeli tam 19 gün olmuştu. Bu süre içinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de kalma niyeti olmadığı için namazlarını da hep kısaltarak kılmıştı. Otoriteyi temin edecek ve geri dönecekti. Ancak öyle olmadı. Zira Hevazin tarafından iyi haberler gelmiyordu. Gelen haberlerin doğruluğunu teyit etmek için ashabından Abdullah İbni Ebi Hadred'i "Git ve onların haberlerini bize getir" diyerek Hevazin'e gönderdi. Abdullah İbni Ebi Hadred onların yaşadıkları yerlere kadar gidecek ve bir miktar aralarında kalarak durumu tetkik edip geri gelecekti. Emri Nebevi'yi alır almaz yola koyulan Hazreti Abdullah, Hevazin'e geldiğinde gerçekten de onların ciddi ciddi savaş için hazırlık yaptıklarını görecek ve daha fazla malumat toplayabilmek için de aralarında 2 gün kalacaktı. Hevazin'de fitne kazanı çoktan kaynamıştı. Mekke'nin fethiyle birlikte Allah Resulü'nün kendi üzerlerine yürüyeceğini düşünen Hevazin ve Sakif kabileleri birbirlerine gidip gelmeye başlamış ve
Şimdi sıra bize geldi. Artık üzerimize yürümesi için bir engel kalmadı. İyisi mi el birliği yaparak üzerine yürüyüp bu işi bitirelim. Çünkü vallahi de Muhammed bugüne kadar savaşın ne olduğunu bilmeyen insanlarla savaştı. Hadi toparlanın da insanlar arasında dolaşarak orduyu hazır hale getirip o bize gelmeden biz onun üzerine saldıralım.
diyorlardı.
Nil Prodüksiyon sundu.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz.